Waves staking nedir? Nasıl yapılır? Waves zincirinde nasıl gelir elde edilir sorularına cevap vereceğimiz bu video serisine hoş geldiniz. Waves'teki madenciliği açıklamadan önce blockchain sistemlerinin nasıl çalıştığından biraz bahsetmek gerekiyor. Blockchain'de temelde iki farklı madencilik türü vardır. Proof of Work yani P O W ve Proof of Stake yani P O S. P O W sistemlerde bilgisayarların ya da ekran kartlarının işlemci gücü kullanılır. İşlemci gücü ne kadar fazla ise madencilerin o kadar fazla blok bulma şansı vardır. Bu sebeple P O W yani Türkçe olarak iş kanıtı madencilik olarak tanımlanır. Madenciler işlemci güçlerini kullanarak ağdaki her bir bloğu en baştan en sona kadar tek tek kontrol eder ve onaylarlar. Sürekli olarak bütün bir blok zincirinin en baştan tek tek blok blok incelenmesi ve kontrol edilmesi anlayacağınız üzere aşırı bir işlemci gücü gerektirir. Örneğin hepinizin bildiği Bitcoin P O W madenciliği yapılan bir coin'dir. Bitcoin'de on dakikada bir blok bulma efsanesini de başka bir videoda anlatacağım. Bitcoin'de madenciler arası ödülü ve fee'leri almak için aşırı bir rekabet vardır arkadaşlar. Bu rekabet sürekli yeni madenci cihazları ile işlemci gücü arttırmayı gerektirir. İşlemci gücü sürekli arttığı için madenciler arası rekabet de sürekli artar. Bitcoin kazma işlemi sürekli zorlaşır ve yeni ve daha çok işlemci gücü gerektirir. Bu da ekstra madencilik maliyeti demektir ve bunun sonucunda da Bitcoin fiyatları yukarı yönlü hareket eder. Ancak işlemci kapasitesinin sürekli artması hem elektrik tüketimini hem bakım maliyetlerini arttırır. P O W coinler de bu sebeple hep değerlidir. Asıl kemik değerlerini madenci cihazların işletme ve bakım maliyetleri oluşturur. Üzerine talep yani marketten gelen alım baskıları da eklendiğinde fiyatları daha da yukarı çıkar. Ancak bu noktada sistemin sürdürülebilir olup olmadığı yani ölçeklendirilme problemleri baş göstermeye başlar. Artı olarak zincirde bir madencinin madenci kapasitesinin yüzde elli birini alması ve zincire istediği gibi müdahale edebilmesi riskini de beraberinde getirir. Buna P O W coinlerde yüzde elli bir atak denir ve asla istenmeyen bir durumdur. Bu tarz problemlerin çözümü olarak P O S yani Proof of Stake algoritması ortaya çıkmıştır. P O S coinlerde madencilik iş kanıtı yani işlemci gücüne göre değil, parayı verenin düdüğü çaldığı sisteme benzer. Yani cüzdanında ne kadar fazla coin varsa o kadar fazla blok bulma ihtimalin vardır. Bu işlem için cüzdan ve sıradan bir P C harici herhangi bir işlemci gücü harcamana gerek kalmaz. Çünkü blokları ve işlemleri onaylamak için işlemci gücü yerine cüzdanındaki coinlerin gücünü kullanırsın. Kısaca Ben bu blokları onaylarım çünkü bende bu kadar coin var. Onaylayamazsam hepsi sizin olsun diye ortaya coinlerini koyarsın. P O S coinlerde algoritma bu şekilde çalışır. Blokları onaylamak için cüzdanın bakiyesi kullanılır. Cüzdanda ne kadar bakiye varsa blokları onaylamak için de o kadar fazla şansı vardır. Ve blokları onayladığında da blokta bulunan tüm fee'leri alır. Sistemi kurcalayıp blokları onaylamamayı ya da blokları değiştirmeye kalkarsan da o işlemleri yapabilmek için ilk başta ortaya cüzdan bakiyeni koyduğun için bir başka madenci bloğu onaylamaz ve senin cüzdanının bloğu zorla değiştirmeye çalıştığını diğer madenciler ile kanıtlarsa ilk başta onaylamak için cüzdanının kullandığı tüm bakiye silinir. Bu sebeple postcoin'ler daha adil ve güvenlidir. Kimse bloğa atak yapmaya cesaret edemez çünkü yaparsa bundan ilk zararı görecek olan kendisidir. Ancak postcoin'lerde P O V'daki gibi ekstra bir madenci cihaz maliyeti olmadığı için postcoin'lerin değeri zincirin kullanılması, yani transferlerin çok olmasıyla alakalıdır. Eğer zincirde transfer yoksa fee de olamayacağı için cüzdanlar boş bloklar bulacak ve bir gelir elde edemeyecek. Postcoin'ler bu sorunu enflasyon ile çözme yoluna gitmiştir. Tüm postcoin'lerin supply sınırsızdır. Her yıl belirli oranda bazıları yüzde beş, bazıları yüzde on, bazıları yüzde elli ya da daha fazla ya da bazıları da değişken oranda aynen Waves'te olduğu gibi supply arttırırlar. Ve bu arttırılan supply cüzdan açarak ağda madencilik yapanlara blok ödülü olarak algoritma tarafından verilir. Bu dağıtım tamamen şans eseridir ve asla belirtilen yüzdeyi geçemez. Örneğin bir coin'de yüzde beş P O S enflasyonu varsa siz o coin'de P O S madenciliği yapıyorsanız bulduğunuz bir blokta cüzdanın bulduğunuz bir blokta cüzdanınızda bulunan coin adedinin yüzde beşini tek bir blokta da alabilirsiniz. Bunu bir yıllık periyotta da alabilirsiniz. Bu tamamen şanstır. Tüm yüzdeyi bir günde alırsanız bir yıl boyunca hiçbir bloktan ödül alamazsınız. Ama bu çok çok düşük bir ihtimaldir. Yani piyango tutması gibi bir şeydir bu. Genelde postcoin'lerde her blok başına düzenli ortalama bir gelir dağıtılır. Waves ise P O S algoritmasının bir başka versiyonunu kullanır ve buna L P O S der. Bunu kiraya dayalı hisse, yani kiraya dayalı coin kanıtlı madencilik olarak tanımlayabiliriz. Postcoin'lerde az önce de anlattığım gibi her bir kullanıcının cüzdan açarak ağa katkıda bulunması gerekir ki ağ devam edebilsin. Ancak Waves'in L P O S sisteminde her kullanıcının cüzdanlarını açık tutmasına gerek yoktur. Bunun yerine cüzdanlarında bulunan coinleri cüzdanlarını açmak isteyen diğer kullanıcılara kiraya verirler. Cüzdanlarını açmak isteyen kullanıcılara da full node denir. Yani madenci. Temelde postcoin'lerden bir fark yoktur yapılan işlemin. Full node cüzdanında ne kadar fazla coin varsa yine o kadar fazla blok bulma şansı vardır. Tek fark full node cüzdanında cüzdan sahibinin kendi coinleri olmasına gerek yoktur. Ancak en az bin Waves kira almış olması gerekmektedir. Bu Waves ekosistemi için iyidir çünkü madencilik sektörü yaratmıştır. İnsanları full node kiralamaya ve Waves için çalışmaya teşvik eder. Full node cüzdanında cüzdan sahibinin bir coin olmasına gerek yoktur. Bu bir sorun gibi gözükse de aslında değildir. Çünkü full node sahibi leasing yapanlara ödül dağıtması gerekmektedir. Ve ödülleri yüzde yüz dağıtmalıdır. yüzde yüzden aşağı ödül dağıttığı sürece full node'a lease alması, yani kira alması imkansıza yakındır. Çünkü tek bir madenci yok zincirde, birçok madenci var ve madencilerin çoğu hali hazırda Waves sahibi ve yüklü miktarda Waves'lerini kendi full node'larına kiraya vermiş durumdalar. Oradaki amaç full node'un kiralar ile gücünü arttırıp ağda oluşacak fee ödüllerinden faydalanmaktadır. Yani ağdaki fee'leri toplayabilmektir. Ağ kullanıldığında fee'ler de fazla olacağı için blokta bulunan fee'leri alabilmek için full node'un güçlü olması gerekmektedir. Yani çok fazla Waves olması gerekiyor full node cüzdanında. Full node sahibi kendi coinlerinden en fazla geliri alabilmek için kiracıları ile ortak olarak çalışıp ağdaki olası fee ödüllerinden birlikte maksimum geliri elde etmeye çalışır. Waves ve postcoin'lerde asıl amaç ağdaki fee'leri toplamak olduğu için, yani vergileri toplamak olduğu için herkesin Waves'lerini tek bir noda kiralamasını engellemek ya da tek bir kişinin sürekli blok bulmasını engellemek için Waves ekibi madencilik algoritmasında değişikliğe gitmiştir. Ve bulunan bloklarda değişken enflasyon, bugün bu videoyu yaptığım anda e, değişken enflasyon altı Waves, blok başına altı Waves ödül veriliyor her bloğu bulan madenciye. O ödül harici oluşacak fee ücretlerini bölmüştür Waves ekibi. Şöyle ki madenci bulduğu bloktaki sabit olan altı Waves'i alır. Ancak bulduğu blokta biriken fee'lerin, yani vergilerin sadece yüzde kırkını alırken kalan fee'lerin yüzde altmışı bir sonraki bloğa devredilir. Yani özetle madenci bir önceki bloktan gelen yüzde altmış fee'yi alır ve o anda bulduğu blokta biriken fee'nin de yüzde kırkını alır. Yani aslında fee'den asıl geliri bir önceki bloktan bir başkasının bulduğu bloktan alır. Bu yöntem daha eşit bir madencilik ödül mekanizmasını sağlar. Waves kiracıların tek bir noda yüklenmesini engeller. Çünkü nihayetinde herkes ortak çalışır ve herkes ortalama eşit ya da eşite yakın bir gelir kazanır. Bu da ağın güvenliğini ve merkezsizliğini sağlar. Bu oldukça önemlidir zincir için. Peki Waves neden diğer postcoin'ler gibi basit bir P O S algoritması ve gelir ya da ödül dağıtımı yapmıyor da böyle karışık bir dağıtım mekanizması yapıyor? Kanalda bildiğiniz üzere dünden bugüne Waves'in dijital altına evrimi diye bir videosu çektim. Orada da anlattığım gibi buradaki sorun Waves ağının aslında bir borsaya sahip olmasıdır. Yani madenciler hem ağdaki işlemleri onaylar, yani blockchain'de oluşan gönderimleri onaylar, hem de borsadaki işlemleri onaylar. Borsadaki işlemlerden kaynaklı karşımıza amatörlük sorunu çıkartır bu. Sıradan postcoin'leri herhangi biri cüzdan açarak madenciliğini yapabilir. Çok bir programlama bilmesine gerek yok. Ancak borsası olan bir postcoin'de bu madencilik, yani onaylama işlemlerini sıradan kullanıcılara teslim etmek sıkıntı yaratabilir. Çünkü borsada sürekli güncelleme olacaktır ve notların, yani madencilerin güncelleme atlamaması gerekmekte. Çünkü güncelleme atlar, zincirde geriye düşerse zinciri onaylayamayabilir, zincirde forklar oluşabilir. Bu da borsada yapılan işlemleri etkiler. Waves Dijital Altın videosunda anlattığım gibi bütün blok zincirlerin etkilenme durumu ortaya çıkar. Sıradan kullanıcılar güncelleme atlayabilir, online olmayabilir, nodu güncellemeyebilir. Bu tarz sorunlardan kaçınmak için Waves ekibi daha bir profesyonel olsun madencilik işleri, işi daha iyi bilen kişiler, programlamaya hakim olan kişiler yapsın ve madencilikte sıkıntı yaşanmasın ya da yaşanacaksa da minimum düzeyde yaşansın bu sıkıntılar diye böyle karışık bir algoritma, dağıtım mekanizması geliştirdiler, kurdular ve bu karışık sistem aslında hani Waves için iyi bir sistem çünkü bir madencilik sektörü oluşturmuş oluyor. Zincirdeki madenciler kendi nodlarına Waves kiralamalarını çekmek için çeşitli promosyonlar ve aktiviteler yapmak zorunda kalıyor. Bazıları kendi tokenlerini çıkartıyor, kendi kitlelerini oluşturmaya çalışıyor. Bazıları daha yüksek ödül vaat ediyor ve bu madenciler arasında da bir rekabet oluşturuyor. Waves fiyatının artmasıyla ileride madencilik arası rekabet Waves zincirinde daha da fazla olacak. Çünkü Waves'te madencilik yapmak için madencinin Waves sahibi olmasına gerek yok, diğer postcoin'lerde olduğu gibi. Kira çekerek de Waves sahibi olabiliyorsun. Sadece kira çekerek de Waves madenciliği yapabiliyorsun. Herhangi bir Waves'in olmasına gerek yok. Waves leasing sistemini anlattıktan sonra kiralama işleri nasıl yapıldığını göstererek videoyu sonlandıralım. Waves'in her işleminde olduğu gibi Waves kiralama işlemleri de son derece basit ve birkaç tık ile yapılıyor. Waves Desktop uygulaması ya da web sitesine girdiğinizde Investment bölümünde Waves Staking var. Buraya tıkladığınızda Stake Waves dediğinizde sizi tekrar bir yeni bir sayfaya atıyor. Burada şurada görmüş olduğunuz Stake Waves'e tıkladığınızda şu ekranda sol tarafta Waves ekibi tarafından onaylanmış madenci listesi var. Ya bunlardan birisine tıklayarak şu şekil madenci havuzunun adresini atıyorsunuz sağ tarafa ya da elle siz girebiliyorsunuz. Herhangi bir başka madenciyi desteklemek istediğiniz başka bir madenciyi. Adresini yazıyorsunuz. Ardından altta göndermek istediğiniz Waves miktarını yazıyorsunuz. Stake Waves dediğinizde işleminiz tamamlanmış oluyor. Bu kadar basit. Yaptığınız stake ana sayfada burada gözüküyor. Stake'lerinizi yani leasinglerinizi, kiralarınızı istediğiniz an geri çekebiliyorsunuz. O da şu şekil. Şuradaki üç noktaya tıkladığınızda Cancel All dediğinizde fee'yi ödediğiniz takdirde hemen geri geliyor. Bu noktada sorulan çok soru var. Waves Leasing'de sizin coinleriniz, yani kiraya veriyorsunuz diyoruz ama sizin coinleriniz sizin cüzdanınızdan ayrılmıyor. Hiçbir yere gitmiyor. Sadece algoritma bir yere gitmiş gibi gösteriyor. Sizin coinlerinizi sizin cüzdanınızda kilitliyor. Siz o coinleri kullanamıyorsunuz. İptal edene kadar. Yani leasing'i iptal edene kadar coinler kilitli kalıyor.
Bir yere gönderemiyorsun. Borsada al sat yapamıyorsun. Ta ki stake'i, lease'i iptal edene kadar. Aynı şekil gitmiş gibi gösterilen node'da da coinler kullanılamıyor. Sadece node'un gücünü arttırıyor. Node sahibi sizin coinlere erişimi yok. Herhangi bir şey yapamaz sizin coinlerinizde. Sadece ona gitmiş gibi gözüküyor. Aslında giden bir şey yok. Coinler sizin cüzdanınızda duruyor. Sadece kilitli halde duruyor. Ta ki siz gösterdiğim gibi iptal edene kadar. Gördüğünüz gibi basit işlemleri yaparak Waves stake yapabilirsiniz. Waves'lerinizi kiraya verebilirsiniz ve bunun karşılığı olarak yıllık ortalama yüzde altı oranında bir Waves geliri elde edersiniz. Waves staking yani madencilik modelini anlattığımıza göre bir sonraki videoda bunun Waves'i nasıl değiştirdiğini, DeFi sistemine nasıl kullanıldığını U S D N staking videosuyla anlatacağım. Kanalı takipte kalmaya devam edin. İzlediğiniz için teşekkür ederim.